Merhaba arkadaşlar, benim adım Poyraz. Arkadaşlar e, oyuna erken girdim, videonu, videoyu geç başlattım biliyorum. Ne olursunuz beni affedin. E, arkadaşlar bugün yeni bir tane mod gelmiş. Onu oynayacağız. E, gol arenası diye. Sonra e, kadromu gösterip bir tane maç yapacağım. Arkadaşlar yani başka video çekmek istemiyorum. elli aboneye kadar ulaşmam lazım benim. elli aboneye kadar, evet. Rakip geldi. Rakip geldi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar biraz hastayım. Yapacak bir şey yok. İnsanlık hali. Aa, maç başlatılmamış. Kostüm bu. Arkadaşlar o zaman direkt kadromu göstereyim size. Direkt buradan. Arkadaşlar kadrom böyle. Messi, Suarez, Ronaldo, Grealish, Iniesta, An Andres Iniesta, David Beckham tabii ki de. Unutulmaz David Beckham. Hakimi, Ruben Dias, sonra Rüdiger, Benvit, Jan Oblak. Benim kadrom böyle. Kolektif gücüm de üç bin yüz yirmi. Şimdi bir gol arenasına girelim arkadaşlar. Sonra e, maç yaparız. Şimdi ben burada yapmak istiyorum. Ay, arkadaşlar akşam video atıyorum ama ne yapayım arkadaşlar ya. Canım sıkılıyordu. Video atayım dedim. Aklıma böyle bir içerik geldi. Ben de böyle bir şey atayım dedim. Arkadaşlar elli abone olmamız lazım. Yeni çılgınlar ama çılgın bir video gelecek. Müthiş bir video arkadaşlar. Hadi buradan bir tane gol atalım. Üst direkte patladı. Gel bir tane. Üf, müthiş bir gol. Evet, rakip geldi. Rakip geldi. Hadi bakalım. Bakalım kim gelmiş. Rakip. Ay. Arkadaşlar uykum var ya.
Ay. Çok çılgın bir video geliyor. Evet. Bizim takım full Messi'ci. Rakip de full iki Messi bir Neymar. Hadi bakalım. Kim kazanacak? Ben doğrusu kendime güveniyorum. Hayırlısı bakalım kim kazanacak. Bismillah deyip bir başlayalım arkadaşlar. Kaleci oynadım. Kaleci de onu oynadı. Kardeşim ne yapıyorsun? Ben de vurdum, olmadı. Yapma. bir iki sıfır. Bizim takım çok kötü bence. Ama biz bunu çeviririz. Of, Rovaşeta. Efsane bir gol attım arkadaşlar. Ya vur. Kaleci. Kaleci ne yapıyorsun kale? Hadi oyna. Hadi, hayır yapma. Ah, üç bir. Öf. Nasıl üç bir oluyor ya? İnternet gitti, geri geldi. İnternet çok kötü. Ya yapma. dört bir naga. Öf. Bizimkiler oynamayı bilmiyor. Aha. Oyundan yok, çıkmamışlar. Arkadaşlar internet çok kötü. Ama yani yapacak bir şey yok. İnternet çekmiyor. Ya onu da atamadı ya. Ya yapma. Öf. altı bir. Nasıl oluyor bilmiyorum.
Attım. altı iki. altı iki. dört fark kaldı. Yapma. Hayır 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 hayır. Sen de aga. Ver. Sen de. Hayır. yedi saniye. iki ve sıfır. altı iki kaybettik. İlk kaybedişim çok kötü oldu. Onlar kazandı. Gol arenasında. altı iki. Çok kötü bir skor. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar e, maç yapamayacağım. Üzgünüm. E, öbür videoda söz maç yapacağım. Hem de iki tane. Arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. elli abone atarsanız çok sevinirim. Sizden dileğim bu. elli abone de çok değişik bir video olacak. elli abone olalım. Sizden istediğim bu. Hadi bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.